Team of the Year Messi bu hafta gidiyor arkadaşlar. Bu sefer kesin gidiyor fut birthday için. Bu son kez, son kez Messi ile oynuyoruz. yirmi dört tane adam açtık. on K discard desek, on K'dan fazla adam, on K'dan fazla otuz kırk K edenler de olsa hepsini on beş K'dan hesaplasak iki yüz yirmi dörtte on beş çarparsak kaç yapıyor? iki yüz kırk yüz yirmi daha üç yüz altmış yapıyor herhalde değil mi? Heung-min Son'un gelmesini bekliyorum ben açıkçası. Ben Heung-min Son'u bekliyorum bu arada. Yo, şu an satmayız ya. Gelirse. Ne zaman gelirse. Gelmiş galiba. Aynen gelmiş gelmiş gelmiş. on üçüncü yıl mı? İpucu, ipucu var mı ekranın etrafında? on üç. Sadece on üç yazıyor. Bir tane yıldız var orada. Aslında Dembele benim kadromda kanat olarak oynayabilir. Griezmann'dan daha mı etkili olur? Hız konusunda evet. Ama pas ve dribbling konusunda çok daha iyi olacağını zannetmiyorum. Hatta Griezmann driblingi daha iyidir. Her ne kadar çok beğenmesem de. onda on yapmaya çalışacağım. Paketleri de cuma günü. Bugün çarşamba değil mi? Paketleri cuma günü akşam dokuzda fut birthday etkinliğinde açacağım. Amacımız kazanmak ve kazanmak. Hadi başlayalım. Şeye şans veriyoruz. Neydi? Neymar'a şans veriyoruz. Oo rakip. Aman ya kral. Başımız belada ya bizim. Hadi. Offside yok. Aa! Offside yoksa inanılmaz hücum. Offside yoksa inanılmaz. Textbook. Hadi. Hop. Güzel. Ronaldo sen nasıl bir kralsın ya. Bizim fut dört değil. Adam almamıza gerek yok ki. Uç oğlum. Aferin sana ya. O zaman bu da size gelsin. Aa, keşke denemeseydim. Patladı patladı patladı. Güzel. Güzel. Hat-trick. G G. İkinci maç. Oo, Prime Ronaldo çıkarmış. At önüne. Rakip bu arada çok iyi değil galiba. Ya böyle bir bitir- <laughs> bu çok çok saçma bitirişti. Bu adam çıkacak bence. Ronaldo'su var ama işte oyunu çok oynamıyor belli. Oo. İtalyan. Zompa Pereta. Kendisi bilir. Yener de ha bize. O kimyalama yapan adamlar genelde psikopat oluyor. Neymar, Ben Yedder. Bak oynamayan bir kart. Kol. Ne koldu? Sen öyle hareketler yaparsın, ben bir kere de golü atarım. T S M. Öyle artistik yapıyordu bize. Bu kadar basit. Böyle çıkarsın maçtan işte. O Puskás, o Mane kartı, Jesus. Jesus. O Sol Campbell. Patlamaya yakın bomba. Hoppa, algıları açık da çok bastı. Aa. Messi. Klas, klas. Yes. Oğlum Messi. Çok klas ya. Vallahi bayılıyorum. Bebeğim benim ya. Bebeğim. Daha kompetitif modlarda bence olmasın ya.
Çok güzel. Tertemiz, tertemiz, tertemiz. G G. Bir tane yamyam gelecek şimdi birazdan. Geliyor. Hazırlanıyor. Beni Q'da şu an. Oo işte bela geldi mi? Veron'la oynuyor aslında. Kayer'le oynuyor. Kimya kartı yok bazılarında. Bakacağız. Hadi speed boost'a yetişememesi lazım. Güzel. Aşırt. Uçarım ben o topa. Ananı satayım. Abi ilk pozisyon nasıl gol atamıyoruz Ronaldo ile? Yeşil de aşırttım ama power şeyini, o gücü fazla basmamışım herhalde. At önüne. Gelişine vuracağım bak. Güzel. Ronaldo farkı. Ronaldo farkı. G G. Delpi. Oğlum görev yapma. Oğlum bak yine İtalyan geldi ya. İnanamıyorum bak. İtalyanlarla başımız belada bizim bu oyunda ya. Offside vermedi. Offside ver zannettim. Offside ver zannettim. O yüzden şey yapmadım. Reaksiyon vermedim. Güzel. Orada korktum aslında. Borulu yaptıktan sonra otobloğa maruz kalacağız zannettim. Umursamadı çok. Ah. Geçer. Bozarım oyunu. Ben bu oyunu bozarım. Let's go. Abi Raspadori'nin kaç zayıf ayağı var? Bu goller ne ya? Helal olsun. Helal olsun abi adama. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Let's go. He, kapamayacağım Team Press'i. Vallahi full oynayacağım. Vallahi full oynayacağım. Bitirir herhalde oynatmaz. Oynatıyormuş. Anlaşılan o ki oynatıyormuş. Unlucky, unlucky. Let's go hadi. Güzel gol. Güzel. İyi oynadı. İyi oynadım. İyi oynadım. Respect. Saygı duydum. Respect. Kapatmayacağım baskıyı ama yok. <laughs> Şu an tane ya Hero ya Mero'dayım. Vallahi kapatmayacağım. Al double üçgen. Let's go. Bu adam maçın başından beri terse döndü. At önüne şuraya. Süper. Bir pas daha şuraya. Hadi oğlum. Let's go. Let's go. Kanser herif İtalyan. Geri gel. Geri gel. İğrenç bir oyundu. İğrenç bir oyundu. Yani rakibimi yeneceğim biliyorum aslında. Kötü oynamıyor adam. İyi, değişik bir oyunu var ama yenmemiz gerekiyor abi. Bir kere speed boost'u savunamayan bir adamı yenebilir. Yenmen çok olası. Bir tane speed boost'u hata yaparsa gol atıyorsun. Ki öyle attım. Uzatmalarda öyle yendim herif. Ne saçma bir kadro şeyleri var. Torres çıkıyordur umarım maçtan.
Oğlum bir skill'de beş kişi geldi önüme. Niye öyle oldu? Ne adamlar çıkıyor maçlardan. Kadrolarında ne kartlar çıkmış. Ne kartları var bak. Gullit'ler var. Team of the Year Mbappe çıkarmış. Vay anasını ya. Bu kartlar o İtalya'nın elinde olsa var ya biz o bittik. Başımız belada mı? Soldaki kötü. Defans hattı kötü. Hadi bakalım. Let's go. İlahi adalet oğlum. Sen öyle taşak geçerek skill yaparsan bana yukarıda Allah var lan. Heh. Özgürlüğün için koş. Sen dişin arasından tır geçen adamsın ya. Güzel. G G. Kırarım senin ayağını. Hadi oğlum bitir şu maçı. Yes! Abo! Yenilirse YouTube'dayız bebeğim. Kaleci ne lan öyle? Aha bozdum. Bitir oğlum Mateus. Bitir. Ya ne diyorsun ya? Silver'ları bulduk da birazcık dans edelim. Atar. Süper pas. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Çapraza vur. Kırmızı. Fark etmiyor. Bak yine İtalyan olmasın bu. Abi sağ stoper kimdi? Let's go. Hadi. Bu sefer olmaz. Raspadori tuvasına. Dummy, dummy, dummy. Adam kalenin içinde bir... Aa aldım. At önüne. Terse vur. Şuta bastım algılamadı. Oo, fiyasko. <laughs> Fiyasko. Mahim. Mahim gidiyor. Onda onu yaptı bana. Bang. Team of the paketlerini açtım. Evet, onda onu yapmayı başardık. Ama size çok ufak, çok ufaktan kötü bir haberim var. Kötü bir haberim var size. Ee, paketler güzel. Evet, yüz K, elli K, bir mega. Ama paketleri cuma akşamı saat dokuzda açacağız. Çünkü fut birthday promosunu bekliyoruz. Kadromuz, tekrar söylüyorum, Messi'yi satarsam bu V L'yi büyük ihtimal Messi oynayacağım ama Messi oyundaki en iyi kart. Tekrardan söylüyorum. Messi oyundaki en iyi kart, en keyifli kart. Diğer kartları, fut birthday kartlarını denemek adına ne yazık ki Messi ile yolları bir süreliğine ayırmamız gerekiyor. Bunu böyle yaparız. Buraya da istediğimiz kartı denemek adına koyabiliriz. Eğer Yemeksepeti linkini aşağı tıklayın, onu ekleyin lütfen sık kullananlara. Kupon için lazım beyler, tıklamanız lazım yemek sipariş verirken. Bye bye.